Anlatacağım şeyler gerçekten çok ilginç.
Ne oluyor lan?
I hate Trump. And guess what? You got the wrong guy.
Tüm bu sürece bakıldığında bir anormallik olduğu apaçık ortada.
Really see something that said, take a look at what happened.
Suikast girişimi bakıldığında komplo teorilerini gereksiz kılan, suikast girişimi
Arkadaki kadına odaklansanıza bir.
Suikast girişimi
Direkt bak dakikasında videoyu çekmeye başlıyor. Bu nasıl bir şey lan? Allah Allah. Bak mesela bu da çok ilginç. Size mesela bu ilginç gelmiyor mu? Etrafındaki herkes kaçıştırırken bir anda bu kadar mı delisiniz lan siz?
bakıldığında komplo teorilerini gereksiz kılan, Trump kendi kendine vurdurttuğu türü yaklaşımları boşa çıkaran gerçek bir öldürme girişimiydi.
Arkadaşlar buna bu arada harbiden inanan varsa biraz mantıklı düşünün. Biraz daha mantıklı düşünmeye çalışın. Böyle bir şeyi bilerek yaptıramaz kendine.
Yani başta belirteyim, bu süreç bir kurguydu. Trump seçim için bilerek yaptığı gibi teoriler tamamen gerçek dışı. Bunu da kanıtlamaya çalışacağım, merak etmeyin. Bu iki farklı video eş zamanlı olarak ekranda, yani Trump konuşurken aynı saniyelerde bir başka video kaydı ekranda akmakta.
Yeah, someone's on top of the roof. Look. There he is right there.
Trump konuşmaya devam ederken diğer insanlar bir şey fark ediyor.
Right there. You see him? He's laying down. You see him?
Yeah, he's laying down.
What's happening?
Israrla da gösteriyor işte. Israrla gösteriyorlar bak.
Yeah, look.
Bu arada kadın hala çekiyor, görüyor musunuz? Çocuk eziklik yaşamış, değer ve saygıya aç olan biri. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Bir yere ait hissetmek için gaza getirilmiş. Aynen öyle. Birileri düğmeye basıp bu çocuğu göndermiş zaten benim gözümde. Trump'ın yakın çevresinde de bu girişimin ortakları var. Bana göre tetikçinin ateş etmesine izin vermişler ama çocuk başarmış. Ben aynı fikirdeyim kardeş.
There he is.
Birisi Trump'ın çaprazında kalan çatıya doğru çıkıyor.
Dangerous people. Criminals. We have criminals. We have.
İnsanlar orada biri var diye bağırıyor. Bazıları ise bunu polise bildiriyor. Yani durum karşısında polislerden daha telaşlı gibi görünüyorlar.
In recorded history, we had the best border.
Bu sırada çatıda duran kişi orada beklemeye başlıyor ve müsait bir zaman kolluyor.
Yani mesela bu çok saçma ya.
You don't mind if I go off teleprompter, do you? Because these teleprompters are so damn boring. I try and explain that. Oh, it is it? Wow. You guys are doing
Diğer tarafta ise keskin nişancılar bulunmakta ve bir süre sonra onlar da bu kişiyi fark ediyor.
Because these teleprompters are so damn boring. I try and explain that. Oh, it is it? Wow.
Bu sırada etrafta koşan insanlar görünüyor. Henüz herhangi bir şey olmadan önce. Yani bir şeylerin olacağını anlıyor gibiler. Ve saldırgan ateş etmeye başlıyor.
Aleykümselam, hoş geldin Johnny.
Videoyu dikkatli izlerseniz Trump konuştuğu sırada başını bir anlığına sağa çeviriyor ve ilk kurşun tam bu anda atılıyor. Trump'ın
Aşırı şanslı ya.
yüzünde zaten anlık bir acı görünüyor ve hemen elini kulağına götürüyor. Devamında ise Trump'a doğru rastgele atışlar yapılıyor. Trump yere eğildikten sonra tekrar ayağa kalkıyor ve iyi olduğunu göstermek için elini havaya kaldırıyor. Deviremediler der gibi. Tüm bu süreçte aslında arka planda çok ilginç şeyler yaşandı. İşte olayın yaşandığı yer.
Bakalım.
Burası Trump'ın bulunduğu nokta. Saldırgan Trump'a yaklaşık 130 metre uzaklıktaki bir çatıda. Bu çatı basık bir üçgen şeklinde. Yani saldırgan çatının diğer kısmında gizleniyor. Keskin nişancılarsa hemen Trump'ın yakınında. Saldırı sırasında Trump'ın kulağını sıyıran kurşun tam olarak Trump'a çapraz durumda bulunan bu noktadan ateşlendi. Trump başını anlık olarak sağa çevirmeseydi şu an muhtemelen hayatını
Bak görüyor musunuz? Bunu çizmeye çalıştım size işte. <laughs> Ben size bunu çizmeye çalıştım bak. Görüyor musun?
kaybetmişti. Çatıda bulunan bu iki keskin
Uyudu 5 saniye. Şşş. Yayına odaklanın. Benim bayağı açıklayıcıydı abi. Eyvallah eyvallah. Uyuma muyuma falan öyle bir şey yok. Ben şeye inanmıyorum, o tetiği birileri çekmesine izin veriyor zaten.
nişancı yaklaşık 3 dakika boyunca ateş eden kişinin olduğu tarafı izliyor. İlginç olansa saldırgan ateş edene kadar gizli servisin hiçbir müdahalede bulunmaması.
Evet, neden mesela ateş edene kadar bekliyor?
Saldırgan üçgen çatının diğer tarafında kaldığı için müdahale edemedi diyenler var. Bu durumda da iki sorun ortaya çıkıyor. İlki, saldırganı madem göremiyorsun belli ki bir tehdit var. Hemen Trump korunmaya alınır ve saldırganın etrafı sarılırdı ya da bir polis oraya gönderilebilirdi. İkincisi ise saldırgan ateş edebilmek için üçgen çatının tepesine, yani Trump'ı görebileceği yere kadar çıkmalıydı. Bu durumda zaten keskin nişancıların hedefine rahatlıkla girerdi. Onu tüfeğini Trump'a doğrultmuş şekilde görmelerine rağmen
Direkt orada pat diye mermiyi koyması lazım baba. Kendi kendine nasıl yani böyle bir... Düşünsene çatıda bir tane silahlı adam görüyorsun böyle aa, takılsın falan. Kim buna izin veriyor baba? Burada bir yapılanma görüyorum ben.
ateş etmediler. Söylentiye göre saldırganı etkisiz hale getirmek için telsizden izin istiyorlar fakat
Olabilir, olabilir böyle bir şey.
gizli servis başkanı bunu reddediyor. Saldırıyı yapan kişi Thomas Matthew'du.
My name is Thomas Matthew Crooks. I hate Republicans. I hate Trump. And guess what? You got the wrong guy.
Sanki bir film sahnesi gibi değil mi?
Harbi sen neyin kafasında yaşıyorsun la?
Hello, people of God. But I am not done.
Thomas 2022'de mezun olmuş, sabıkası olmayan genç biriydi. Hatta
Ama şöyle baktığın zaman mazlum bebe diyorsun yani.
mezuniyette başarıları için 500 dolar ödül almıştı. Araştırıldığında 2020 yılında Biden'ın göreve geldiği ilk gün liberal kampanya grubuna 15 dolar bağış yaptığı ortaya çıktı. Evinde yapılan aramada ise bomba yapımında kullanılan malzemeler bulundu. Gelelim daha da enteresan kısmı. Bu kişi onlarca güvenlik görevlisi ve gizli servisi atlatıp hemen yakındaki bir çatıya nasıl çıkabildi? Bunu fark etmediler diyelim.
Bu harbi çok saçma.
Etraftaki onlarca insan bunu görüp bildiriyor. Hatta video kaydını alıyorlar. Orada biri var diyorlar. İlginçtir, yine müdahale yapılmıyor.
We have people that should not be here, and it's much tougher than if it happened to be.
Right here, flat on the roof. Up now. You went flat on the roof again.
Daha da enteresan olansa keskin nişancıların onu uzun süre gözetleyip elinde silahla Trump'a doğru nişan almasına rağmen onu vurmaması. Mesela en azından durumu telsizden bildirip anında Trump'ı güvenli bölgeye alabilirlerdi. Saldırganı
Uyuyor ya diyor. Ne uyuması oğlum? Uyuma uyuma yok ya, Allah Allah. Azıcık gözümü dinlendiriyorum. Sizde öyle şey mi olur ya? Uyku düzeni yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arada bir göz kapatır gelir. Abi sen uyu biz izleriz. Eyvallah kardeşim. Vallahi ayakları da uzattım.
direkt vurabilirlerdi ama hiçbirini tercih etmediler. Arkadaşlar bu kabul edilemez. Yani bunlar normal şeyler değil. Bahsettiğimiz yer çok uzakta bir yer değil ya da çok tenha bir yer. Hemen çaprazdaki binanın çatısı. Belli ki birileri açıkça Trump'ın ölmesini istedi.
Ha baksana baba. Bu nasıl mümkün olabiliyor la? Bildiğin düğmeye basmış biri.
Siz buna derin devlet diyebilirsiniz ya da başka bir şey. Ama bana göre kesinlikle olan şey bu. Saldırgan bir öğrenci gibi görünse de silahlara oldukça hakim olduğu belli. 130 metreden öyle bir atış yapmak büyük uzmanlık gerektirir. Bu da bunun üzerinde çalıştığını ya da çalıştırıldığını gösteriyor. Çok ilginç bulduğum bir başka kısım. Trump'ın hemen arkasındaki kadın. Ateş edildikten sonra hiç paniklemedi. Telefonunu sakince çıkardı ve olayı kaydetmeye başladı.
Watch this shit, dude. Watch. Watch. She sits down. Yep. Watch this. Puts the sign up.
Something to say. Take a look what happened.
She's completely normal. And then watch. What the fuck?
Bunu ancak bir keskin nişancı olduğunu biliyorsanız yapabilirsiniz. İnsan o panikle telefonu nereye koyduğunu bile unuturken bu kadın sıfır panikle sanki işini yapıyor gibi görünmekte. Trump'ın ölmesi Biden'ın işine gelmezdi. Zaten sallantıda olan bir koltuğu vardı ve üzerine gelen baskılar sonucu muhtemelen çekilmek zorunda kalacaktı. Yani bu suikast aslında bir taşla iki kuş vurmak gibi olacak. Tüm bunlar yaşanırken geçmişe ait bir video kaydı ortaya çıktı ve açıkçası herkesi şok etti. Çünkü videodaki kişi sanki olanları birebir görmüş gibi aktarıyordu. Hem de 4 ay önce.
Michigan'dan çıkan kırmızı bir dalga gördüm ve sonra Oklahoma'yı gördüm. Közler vardı, insanlar bunun üzerindeydi. Oklahoma'nın her yerinde meşaleler vardı. İnsanlar ateşe benzeyen bu meşaleleri yakıyorlar ve millete yeni bir vatanseverlik aşılıyorlardı. Ve ateş gibi yayılmaya devam ediyordu Amerika'nın her yerine.
Allah Allah.
Trump'ın yükseldiğini gördüm ve ardından hayatına kastedilen girişimi gördüm. Kurşun kulağının yanından uçtu ve kafasına o kadar yaklaştı ki kulak zarını patlattı ve Trump dizlerinin üzerine çöktü. Tanrı'ya
Abi bu adam kehanet gördüğünü iddia ediyor ama bunun hakkında da bayağı fikir var. Neymiş onlar?
ibadet etmeye başladı. Bu zaman diliminde radikal bir şekilde yeniden doğdu.
Merminin sıyırdığı kulağının olduğu tarafı ve bunun nasıl olacağını birebir söylemesi, ardından eğilip dua ettiğine kadar belirtmesi çok ilginç değil mi? Sanki olacakları bizzat görmüş gibi. Buna inanılmaz bir tesadüf diyebilirim ancak. Elbette olayı daha da ilginçleştiriyor. Geçmişte birçok Amerikan başkanı veya başkan adayı suikaste uğradı ve sanki bu bir ritüelmiş gibi devam ediyor. Pekala, sizce tüm bunların anlamı ne? Sıradan bir gencin çok fazla film izlemesinin bir eseri mi, yoksa planlanan şeyler mi vardı? Ben NYGMA. Görüşmek üzere.